Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye ekonomisinin depremin etkilerine rağmen yüzde dört büyüdüğünü ifade etti. Tek haneli enflasyon hedefini bir kez daha yineledi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği TOBB'un Ekonomi Şurası'nda konuştu. Eylül ayını yine işaret etti. Açıklanacak orta vadeli programın hedeflerini paylaştı.
Türkiye ekonomisi iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde deprem afetinin etkilerine rağmen yüzde dört büyümeyi başarmıştır.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, altı Şubat depremlerinin etkisini hatırlattı. Milyarlarca dolarlık yıkıma rağmen ekonomideki büyümeye dikkat çekti. Siyasi istikrarın ekonomiye katkısına vurgu yaparken tek haneli enflasyon hedefini yineledi.
Siyasi istikrar ve uygulanan makro politikaların etkisiyle iki bin yirmi üç Mayıs ayında yedi yüz baz puan seviyesinde olan C D S primi dört yüz baz puan seviyelerine gerilemiştir. Daha düşük tek haneli enflasyonu hedeflerken resesyona düşmeden devam etmek durumundayız.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ekonomi Şurası'nda konuşan Yılmaz, finansman konusundaki öncelikleri paylaştı.
KOBİ'ler başta olmak üzere finansman konuları çok önem ve öncelik verdiğimiz konulardır.
Eylül ayında açıklanacak orta vadeli programdan beklentisini dile getirdi.
Belirsizlikleri azaltacak, yatırımcılar ve diğer aktörler için öngörülebilirliği arttıracak politikalar ve yapısal dönüşümler ile kısa, orta ve uzun vadede sorunların üstesinden gelecek başarılarımızı yine kutlayacağız.
Okula gitmek artık sınıf geçmek için yeterli olmayacak. Ayrıca açık liseye geçişler de zorlaşıyor. Yeni eğitim öğretim yılında yapılacak değişiklikleri paylaştı Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin. Artık derslerinde başarılı olmayan öğrenci sınıf tekrarı yapacak. Uzunca bir dönemdir aslında bu karar alınmıyordu. Şube Öğretmenler Kurulu kararıyla öğrenciler sınıfı geçiyorlardı. Ama artık sınıfta kalma geri dönüyor.
Sınıf tekrarı mümkün olduğu bir süreç söz konusu olacak yeni dönemde.
Öğrencilerin üzerindeki rehavet kalkıyor. Dizginler yeniden ele alınıyor. Sınıfta kalma geri dönüyor.
Çocuklarımız af ya da benzeri beklenti içerisinde olmasınlar. Devamsızlık ve sınıf tekrarı konusunda çok ciddiyiz.
Sadece bu da değil. Öğrencilerin derslerden uzaklaşacağı hareket alanı daralacak. Üniversiteye hazırlık amacıyla kaydını aldıran örgün öğretimlilere açık liselerin kapısı kapanıyor.
Yeni dönemde hem açık liseye geçişleri zorlaştıracağız. Mazereti olanlar dışında örgün eğitim çağındaki çocuklarımızın açık liseye devam etmesini istemiyoruz.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, medya kuruluşlarının Ankara temsilcileriyle bir araya geldi. Deprem bölgesinde yeni eğitim öğretim yılında aksaklık yaşanmayacağı mesajı verdi.
Dersliklerden bir kısmını toplam dört bine yakın çelik yapı yapmayı planlıyoruz. Kullanılabilecek durumdaki yaklaşık kırk beş bin dersliğin onarımı da Tamamlanmış durumda.
on bir ilin tamamında hazırlıklar tamam. Bakanlık sadece okul ve derslikleri değil, özellikle öğretmenlerin durumunu da yakından takip ediyor.
dokuz bin civarında öğretmenimiz konaklamayla ilgili problem yaşayacağını ve bizim yardımcı olmamızı istedim. on bir bin adet konteyner talep ettik. Daha önce orada çalışan veyahut yeni atanan toplam yüz doksan iki bin öğretmenin tamamı barınma ve ulaşımla ilgili problemlerini şu an çözmüş durumdayız.